O kıl iki gözünde bitmişti. Hazreti Adem ezeli ve ebedi olan kadim ve sonsuz nurun gözü idi. Gözde biten kıl insana büyük bir dağ gibi olur da o nispete ızdırap verir. Havva'nın sözüne kanıp da yasaklanmış meyveyi yiyen Adem yemeden önce meleklere danışsaydı pişman olup da özür dilemezdi. Çünkü bir akıl başka bir akıla birleşirse kötü iş işlemekten, kötü söz söylemekten kurtulur. Fakat nefs başka bir nefsle dost olursa cüz'i akıl işsiz güçsüz kalır, bir iş göremez olur. Yalnız kaldığın ve danışacak bir akıl sahibi bulamadığın için ümitsizliğe düşersen, hakikat güneşine mensup bir dostun, bir mürşidin gölgesini altına girersin. Yürü çabucak, kendine bir hak dostu ara. Böyle yaparsan Allah senin dostun olur, yardımcın olur. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, salihlerle beraber olunuz. Yalnızca bir